Hobi T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre.
Ben Tolga.
Ben Ayhan.
Ben Ozan.
Bugün arkadaşlara bir e, yarışma yapacağım. Türkiye Türkiye için sorular var burada. E, cezamız çocuk falan. Biber.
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 Bunlar da ayran.
Ayran yanmasın ağızlar. Ben kendi tarafım. Evet, birinci ben yemeyeceğim.
Sen de mi?
İçeceği iç.
Birinci soruyla çekiliyorum.
Biraz zorlaştım sen de size ağzımız yanar.
Ya. Hı?
Ağzımız yanar ve sen öyle.
Öyle.
Tamam.
Tam bu taraf keseceğim ya. Tamam. Kaç insan var Türkiye'de? Kaç milyon? elliden yukarı. iki bin üçte sayılmıştır. elli milyondan yukarı falan. İşte bu kadar net herhalde. Evet, hazırsanız kulaklarını. Bu yarışmada kulağımı söyleyecekler. Ben ona göre kim daha yakın. Sen, senden hazır mısın? Kim hazır?
Ben hazır değilim.
Ben de
Kaç milyon insan var?
Bekle.
elliden yukarı.
elliden yukarı. İster otursun demeseniz bile hani her şey
Bir
Ben hazır.
hazır mı?
sebebi var.
Ya.
Abicim dur ya.
Tamam. Sen, senden alayım. Kaç? Hı. Senden alayım.
A- <laughs>
En yakın insan o zaman.
Niçin?
otuz altı.
Çünkü yetmiş dört milyon o üç yüz dedi.
otuz altı.
üç yüze daha çok var, sen bir dedi.
<laughs>
Aha.
Ya o otuz altı dedi.
Derken biz yiyeceğiz gibi.
O başka zanmış ama.
Demek ama
Abicim ne yaptık ya?
O başka zanmış ama neyse.
neyse. Neyse demek
Ya böyle iş mi olur be?
Abicim böyle şey mi?
size iki çiş biber.
Bre mi?
Ve hani soruları bilemezsiniz.
Hmm.
Ha.
Arkadaşlar şimdi güle güle.
Şimdi biraz.
Şimdi de sonra e, bitti ne? Ha, o zaman o da demek.
Oo.
İkinci soru. Kaç şehir var?
Zaten şimdi yok.
Hı?
Şimdi yok.
Şimdi
Ee,
o da dur.
Şimdi abicim yiyelim mi?
Evet.
Aa, soğuk almasam.
Benim acı. Şimdi abicim ben.
Neyse, hadi. Geçeyim ikinci, sor ikinci soruya.
Ulan korktum.
Benim biraz abicim olsun.
Oh. Kaç şehir var Türkiye'de? Bu tam sayı. Gene elliden yukarı.
Abicim.
Şeker. Bütün şeker.
Yok. elliden yukarı. elliden daha yukarı.
Midem
Kaç şehir var?
Abicim ben söyleyeyim.
Bu acık ben de şaştım soruya ağzına. Cevabını ağzına ben de şaştım ama
Ben sorayım.
bir başlayalım. Hazır mısın? Hazır mısın?
Ben hazırım.
Kaç? Ha.
Ne? Aha, aha.
Sen? Evet arkadaşlar, Ayhan kazandı.
Oh yeah.
O doksan dedi ama yüz ama yüz tane var.
Ya böyle iş mi olur?
Demek en yakın.
Ben de mi yiyeceğim yeniden?
Hayır.
Ozan'la.
Ay.
Geçeyim üçüncü soruya. Acı acı düşünün.
<coughs> Burnumu da yaktı.
Evet. Üçüncü soru. Bunlar toplam dört tane soru. Soruyorum üçüncü soruyu da.
Sor.
Türkiye'de asgari ücret ne kadar?
Aa.
Aa, şey, aa, bu euro ile kaç euro? beş yüz eurodan az. Ay beş şey ya beş beş yüz eurodan daha az. Euro.
Vallahi abicim biraz sus.
Ben bakayım. Kafama.
Ne kadar de demiştiniz?
beş yüz eurodan daha az.
Aha.
beş yüz eurodan falan.
Abicim siz.
Fazla mı?
Ben birim söyle.
Ben
Kaç? Kaç?
Hadi amcım hadi söyle.
Patlatmışsın.
ben hazırlanayım bir belamı.
Ben şimdi sen kaç dediydin?
Ben de hazırım. Kaç yediysen bana?
Oo.
Ha o şey beş yüz euro değil.
Gel.
Sen üç yüz.
Ben iki yüz.
Sen iki yüz.
Demek ki
Evet.
üçümüz de.
Üç, hepsini.
Üçünüz dedi. Kim yiyecek he?
Üçümüz mü? Aa.
İkiniz de ha, şey aynı.
Aynı.
Aha sen.
Sen ben yiyeceğim.
Sarı sen.
<laughs>
Abicim ne yap?
Ve ikinci soruya geçiyorum.
Bunu bir tutalım.
İkinci.
Abicim çok acı. Çok acı.
Haydi hadi.
Şimdi size bir çok acık zor gibi soru soracağım. Kaç tane Türk marka araba yapıyor? Yani kaç tane Türk ma kaç tane Türk markası araba yapıyor? Burada eski şeyler, eski yarışma yazıyor.
Hmm.
Ha, bu yarışmayı yaptığımız linki bulabilirsiniz.
Eliniz şişiniz.
Kaç tane Türk markası araba yapıyor? Demek kaç tane şirket?
Yapıyor araba.
Evet.
Kaç tane şirket var?
Ya soruları hazırsınız. Hazırsanız hazır değil misiniz? He? Sen? Sen?
Hadi. Hadi.
Hadi.
En yakın olan Şenfe değil. Evet. Kim daha yakın? Evet, kim yiyecek çişka e, biberleri?
Ben yiyeceğim benimkini.
Haydi ikiniz de.
Oh.
Hadi alın alın.
Bu
Yiyeceğim onu. Alın. Bekle, kim yiyecek?
Küt yanıyor abicim.
Olsun yapsın. Evet, şaka yoktu ama belki öbür videoları.
Şakadan da
Evet arkadaşlar,
Güle güle arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın
güle güle
videoyu
ve like.
arkadaşlar.
video beğendiyseniz e, şuradan beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Neyse, abone oldular.
Arkadaşlar yakında G T A beş
Evet evet. G T A beş
İndireceğiz.
oyun çekeceğiz.
çekeceğiz.
İndireceğiz, çekeceğiz.
Avlar biraz.
İndirmeyeceğiz, çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Umarım onu da beğenirsiniz.
Umarım.
Onun onu daha çok beğenirsiniz. Bundan çok çok. Belki bundan beğenirsiniz. Aha sesi.
Evet arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hadi.
Ağzım yanıyor.